Evet, projeye devam ediyoruz şimdi. Bir öncekinde ne yapmıştık? Lisansımızı, database'imizi oluşturmuştuk. Şimdi yeni bir bileşen ekliyoruz hiyerarşimize. Bu projemizde o panoyu kullanacağız, yani resmimizi gösterdiğimizde o şeyler AR projemiz çalışacak. Onun için yine hiyerarşiye sağ tık, Vuforia Engine diyorum. Buradan Image Target diyorum. Siz de yapabilirsiniz bir taraftan. Image Target'ı ekliyorum buraya. Şimdi Image Target'ı eklediğinizde arkadaşlar, burada bir tane menü daha beliriyor size. Inspector penceresindeki Image Target Behavior komponentinin içerisinde Type diye bir ayar var. Bu type'ı arkadaşlar from database diyorsunuz. Sonra from database dediğinizde önce size bir database ayarı geliyor hemen altta. Şu an empty gözüküyor. Bunu tıklayıp biraz önce yüklediğiniz database'i işaretliyorsunuz. Yani Solar System diye bir database oluşturmuştuk. Onu işaretliyoruz. Sonrasında da bu database'in içerisindeki hangi resmi kullanacağımızı belirtmek gerekiyor. Onun için de zaten bizim database'imizde bir resim olduğundan dolayı direkt resim 1 diye hemen burada beliriyor arkadaşlar. Bu ayarları da yaptıktan sonra artık bizim şeye başlama zamanımız geldi. Buradaki biliyorsunuz önce güneşle başlayacağız. Sonra gezegenleri oluşturacağız burada. Güneşle ilgili çalışmaları yapmaya başlama zamanımız geldi. Şimdi buradan itibaren çok iyi dinliyorsunuz. Proje penceresinin altında Assets diye bir klasörümüz var. Assets'ler. Tabi beraber benimle birlikte yapın. Assets diye bir klasörümüz var. Bu Assets klasörünün altında da Resources diye bir klasörümüz var. Alt klasör yani bu. Bu Resources klasörünün üstüne gelip tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şu boşluğa sağ tıklayıp, bakın şu boşluğumuz var ya bizim, sağ tıklayıp buradan Create, Create'ten de Folder diyorsunuz arkadaşlar. Folder. New Folder diye bir bileşen geliyor buraya. Buradaki New Folder'ın ismini Materials yapıyoruz. Materials.
Deyip Enter'a basıyoruz. Bir klasör oluşturduk. Yani Resources klasörünün altına bir alt klasör oluşturduk ve bu alt klasörümüzün ismi Materials oldu. Yani materyaller. Bizim bu projemizde, bu AR projemizde kullanacağımız materyallerin tamamını bu klasör içerisinde depolayacağız. Aynı işlemi bir kere daha yapıyoruz. Sağ tık, Create, bakın şu boşluğa sağ tık, Create Folder diyoruz. Ve yeni bir dosya daha geliyor. Bunun adını da Texture yapıyoruz. Textures, yani kaplamalar. Biz dokular ya da aynen güzel. Bu kullanacağımız materyallerin dışlarını kaplayacağımız dokuları da buraya kaydedeceğiz. Yani biz Resources klasörümüzün içerisine iki tane alt klasör oluşturduk. Bunların isminin bir tanesi Materials, diğeri Textures. Texture. Zor da söyleniyor ama neyse artık. Şimdi geliyorum Scene ekranıma. Scene ekranımda Image Target'ım hazır. Şimdi bunun üzerine bir tane küre ekleyeceğim. Güneşle başlıyoruz demiştik. Bu küre benim güneşimi temsil edecek. Hemen hiyerarşi penceresine geliyorum. Şuraya. Hiyerarşi penceresinde bir boşluğa sağ tıklıyorum arkadaşlar. Sonra buradan 3D objeye gelip şuraya. Buradan arkadaşlar Sphere'i tıklıyorum. Bakın bir tane hemen bir küp geldi. Yarısı altta yarısı üstte. Her zamanki gibi.
Biraz yukarı kaldı.
Evet, biraz bakın şöyle gösterdiğim zaman yarısı altta yarısı üstte gözüküyor. Hemen şuradaki okları kullanarak biraz yukarı kaldırdım.
İstersek başka şey de
Yani isterseniz aynen öyle ekleyebiliriz. Şimdi artık benim güneşi temsil edecek olan objem projemin üstüne eklenmiş durumda. Hatta bu safiri yani küreyi biraz büyütebilirim scale'dan. Yani şu menümden gelip ismi neydi bunun arkadaşlar? Scale Tool. Şuraya hemen şöyle çok hafif, çünkü güneş diğerlerinden büyük olacak malum. Şöyle biraz büyütüyorum. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Bir bakayım alta inmiş mi?
Sayfa kadar
Evet, biraz inmiş alta. Hemen Move Tool'u tıklayıp güneşin üstüne gelip biraz şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Evet. Şimdi bunu yaptım. Artık benim güneşimi temsil eden, ısrarla güneşimi temsil eden diyorum. Çünkü bunu daha güneşleştirmedik. Sadece bir küre. Burada duruyor. İsterseniz bir deneyelim. Çalışıp çalışmadığına bir bakalım ama önce ne yapacağız?
Image target.
Image Target'ın child'ı haline getirmek zorundasınız bunu. Yani şuradaki safiri, hatta bunun adını da değiştirelim. Bunu güneş yapalım. Tabii Türkçe karakter kullanmayın. Şöyle güneş yaptım. Bunu tutup Image Target'ın içerisine sürüklüyorum arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsanız çalışmaz projeniz. Dün zaten öyle bir hata yapmıştık hatırlarsanız. Çalışmamıştı. Şimdi artık denemeye hazırız. Benim kitap nerede? Bu Raspberry Pi ile Python falan filan. Nerede o? O nereden alayım ben? Bir çalıştırayım. Onun sonrasında artık bu objemi ne yapmaya başlayacağım? Güneşleştirmeye başlayacağım. Bir deneyelim. Şunu hemen play dedik. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Evet, kameram açıldı. Tuttum. Bakın hemen benim güneşim kitabımın üstünde belirdi. Şu an projem artık çalışıyor. Kapatabiliriz. Bunun sonrasında da artık şey işlemlerine başlayacağım. Yani görselleştirme işlemlerine başlayacağım. İsterseniz size zaman tanıyayım bir süre, sonrasında devam edelim.